Zaman yüzyıllar önce iki dilbaz yaşarmış, bir tanesi Karagöz, diğeri Hacivat'mış. Onlar hep konuşurlar, herkes seyre dalarmış. Aylar yıllar boyunca işler hiç yürümezmiş. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bu bitmeyen muhabbet el geç bir gün durulmuş. Sultan ferman göndermiş, bizimkiler kovulmuş. Karagözle Hacivat taslarını toplamış, yürekleri yaralı ortalardan kaybolmuş. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Onları bir dağılmış, gören duyan olmamış. Karagözle Hacivat gölgelerde yaşamış. Herkes onları sevmiş, dilinden düşürmemiş. Karagözle Hacivat asla unutulmamış. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy. Bir Karagöz, bir Hacivat, bıdı bıdı bıy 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 bıy.
Beni de hocam. Nasılsın Karagöz'üm?
Doktor, her gün görüşüyoruz ya.
Canım lafın gelişi öyle değil. Yani dünden beri nasılsın, neler yapıyorsun?
Buldum, her işi yapıyorum.
Aferin, boş duranı kimse sevmez. Keşke okuma yazman da olsaydı, hiç işsiz kalmazdın.
Boş kaldıkça çalışıyorum ya.
Çok iyi, nerelisiniz?
Bizim evdeyiz.
Canım öyle değil, yani çalışma neyse demek istiyorum.
Tabii ki çalışmanın içindeyiz.
Allah iyiliğini versin, sana nasıl anlatırım? Ne çalışıyorsun?
Bilmiyor musun? İlkokul birinci sınıf kitaplarına çalışıyoruz.
Onu biliyorum. Haftalar evvel alfabeye başlamış. Harfleri söktün mü?
Hemen söktüm de hanım kaybolmuş diye tekrar yerlerine dikiyor.
Canım öyle değil yani, harfleri artık tanıyor musun?
Tabii tanıyorum da birbirimizi görünce selamlaşıyoruz.
Senin bugün yine tersinin üstünde.
Köftor, seni görünce tersim dönüyor.
Pekala, heceliyor musun?
Hay hay, geceliyorum.
Canım öyle değil. Sen, sen alfabeyi öğrenirsen keder de alfabeyi öğren.